Hadi gidelim bağlara, çıkam ulu dağlara. Sen yağmur ol, ben de bulutta gidelim ya ya. Sen yağmur ol, ben de bulutta gidelim ya ya.
Bu da
Ben ben Çinal Saycan Değirmenli Köyü şahıslarından biriyim.
Hasan'dan bahsedecektim.
Ha, şimdi bizim Hasan abimiz her zaman böyle gelir çınarın altında bizlere böyle konser şeklinde yani kaval çalar. Bizler de dinleriz. Ondan, ondan hoşlanırız. Hoşumuza gider. Biz de ondan şeref duyarız. Her zaman bizi neşelendirir yani Hasan abimiz.
Evet, e, nasıl beğendiniz mi konseri?
Evet, Hasan Altay abimiz güzel söyledi. Diline sağlık. Çok memnun kaldık. Köyümüzde böyle şeyler de olur yani.
Evet, neşeli bir köyünüz.
Neşeli bir köyümüz. Bu Ulu Çınar'ın altında rahatımız iyi.
Evet, e, köyümüzde bu tarihi çınarın dibinde mini bir konser verildi, kaval konseri. E, memnun kaldınız mı?
<laughs> Memnun olmaz mı ya? Çok güzel oldu.
Tanır mısınız kendisini?
Evet.
Evet, e, verilen mini konserden memnun kaldınız mı?
Evet, çok memnun kaldık. Devamlı yapıyor yani ara sıra böyle yani. Bizi de neşelendirmiş oluyor hem. Memnunuz yani daha Türkçesi.
Evet, e, neler söyleyeceksiniz? Mini bir konser izlediniz, kaval konseri.
Ya çok güzel oldu. Tabii ki arkadaşımız çobancılıkta kendiliğiyle öğrenmiş e, kaval çalmayı. Bazı böyle eğleniyoruz. Çok güzel oldu konser. Eğlence güzel ya.
Allah. Daha da çobandım. Kaval ötlemeye başladım. Kendi kendime havalar uydurmaya başladım. Ben de bu kavalımı şöyle diyeyim o zaman. Hadi giden bağlara, çıkalım ulu dağlara. Sen yağmur ol, ben bulut, gidelim yağa yağa.
Adım Değirmenli köyünden Hasan Altay. Eşim de şu durumda yanım başımda. Şu mini mini yavrular da torunlarım olur. Ben bu, bu hayvanların arkasında kaval çalmaya başladım. Bunlara mesela sağımı gösterdim. Şöyle sağılır, böyle sağılır, böyle olur, şöyle olur diyen. Ben de bunlara çalışın, okula gidin, ben okulunuzu görmedim, okulunuzu bırakmayın. Ve ondan sonra memleketimize faydalı insanlar olun diye böyle tasfiylerde bulunuyorum bunlar efendim.
Onu
Bak dedem neler yapmış gibilerde desinler diye.
Hasan abinin eşisiniz.
Evet.
E, onun çok güzel kaval çaldığını gördük. Yani gençliğinizde o sana kaval çalar mı da?
Çalardı. Türküler söylerdin, kaval çalardın.
Yani o kaval çalıyor yetenekli diye mi sen de onu sevdin?
Öyle olmuştur ya.
Peki zaman zaman torunlarınızla ilgili burada e, mini bir konser veriyor.
Efendim.
Memnun, memnun musunuz?
Memnunuz. Memnunuz. Allah'ım ben Hayriye Altay, Hasan Altay'ın eşiyim. Devletimizde, milletimizde birlik, beraberlik olsun. Bütün hastalıklar yok olsun, bütün kötülükler yok olsun, bütün musibetler yok olsun. Devletimizin, milletimizin birlik, beraberlik olsun.
Ben Değirmenli Mahallesi'nden Emine Altay, Hasan Altay'ın gelini oluyorum. Bu da kaynatam oluyor kendisi, kayınvalidem. Bunlar da çocuklar, torunları. İşte kaynatam öyle bir neşelendi mi, güzel bir şey hoşuna gitti mi böyle bir kaval çalar kendisi. Biz de onu dinleriz. Hoşumuza gider yani. E, çocukları için de örnek olması için de öyle kaval çalar arada. Bizi dinlendirir.
Dedem bugün bize mini bir konser verdi. Flütüyle, kavalıyla.
Evet, öyle oldu.
Ee, sen neler söyleyeceksin? Senin de hevesin var mı müziğe karşı?
Benim müzik çalgılarına karşı ilgim var. Dedem de çok güzel söylüyor. Yani ondan dersi öğrenmek isterim. Flüt dersi, kaval dersi almayı isterim. Boş bulunduğum vakitlerde bana işi çalgı çalar. Bizi eğlendirir, güldürür. Hoşça vakit geçiririz.